Arkadaşlar bugün Şeyma'nın misafiriyiz. Şeyma bana rakip YouTube kanalı açmak istediğini ve bana diss atmak istediğini söylüyor. Şeyma'ya yorumlarda cevap verebilir miyiz acaba? Şu hanımefendiye.
Cevap verecek insan varsa versin. on bin kişiyle geliyorum. Sen kimsin? Hadi bakayım.
Hadi bakalım görelim on bin kişiyi. Benim çok değerli on dokuz tane abonem var bir kere.
<laughs> yirmi üçtüm baktım.
yirmi üç mü?
Evet.
Pardon. yirmi üçüne de çok teşekkür ederim.
Seni hatta takipten çıkacağım. Göreceksin.
Aa, İnanmıyorum. Hatta yirmi altı abonem varmış arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. Gözüküyor mu şu an bilmiyorum ama.
Her geçen gün artıyor.
Ay evet.
beş ayda yirmi beş aboneyi, aynen beş ayda yirmi beş aboneyi zor yaptı.
Benim abonem artmış gerçekten ha.
Bakalım ben bu akşam on bin aboneyi görünce Merve Bayır'ın.
Arkadaşlar, arkadaşlar fake abone atar kesin kendine. Siz cevap verirsiniz yorumlarda.
Bakın. Bakın.
Tamam mı?
Merve Bayır asla göründüğü gibi bir insan değil. Şuraya şeye getirdi, bisikleti getirdi, spor yapacağım dedi.
Arkadaşlar çok yoruldum, o yüzden yapamadım.
bir dakika otuz üç saniye falan şey yaptın, o kadar. Başka yok.
Hayır, daha fazla yaptım. on on beş dakika yaptım yani, yalan atma.
üç gündür de. Hadi yürü git ya.
Arkadaşlar sabah sabah gün ışığında mum yakıyor arkadaşım.
Evet, sonra gidip.
Bir de bana laf ediyor.
Sen nereden anlarsın?
Ee, ben anlamam.
Şaka.
Ah bir su içeyim bari.
Hiç.
Oh çok şükür yarabbim.
Başka ne?